Seninle vakit geçirmek bana iyi geliyor. Ve işte o aşamadan sonra senin hikayen başlıyor. Bu hikaye gerçek mi, kurgu mu bilinmez. Ama bilinçaltının gücüyle kendi enerjini değiştirdiğin anda çevrenin de değiştiğini göreceksin. Aşk bir enerji meselesidir ve bu enerjiyi doğru yönlendirdiğinde karşıdaki kişi de bunu hisseder. Hissetmez ise zaten doğru kişi değildir. Bilinçaltının gücünü kullanarak duygusal bağları nasıl güçlendirebileceğinizi artık biliyorsunuz. Ve bu kanalı takip ettiğiniz için de çok daha fazlasını bileceksiniz. Ancak unutmayın, sevgi en saf ve en güçlü enerjidir. Ve en iyi çekim yasası önce kendini sevmekle başlar. Sağlıkla, mutlulukla ve güzellikle kalın. Ben Bilalhan Çağatay.